Alex adında bir çocuk, televizyonda aile yardımcısı robotun reklamını izliyor, ayrıca reklamda, robotun aileyi yakınlaştırdığı da söyleniyor. Bu da tam Alex'in ihtiyacı olan şey, çünkü annesi ile babası sürekli kavga ediyor. Alex ailesinden bu robotu istiyor ve yılbaşı gelince çocuk hediyesine kavuşuyor, robot ise Alex'in en iyi arkadaşı olacağına dair söz veriyor. Bu robottan hiç sıkılmayacağını da söyleyen çocuk, sürekli robotla çeşitli oyunlar oynayarak eğlenceli zaman geçiriyor. Zaman geçtikçe Alex robota her seferinde daha da sert davranmaya başlıyor ve sonunda Alex her dediğini anında yapan robottan sıkılmaya başlıyor. Çocuk, ebeveynlerin sürekli kavga etmesinden çok rahatsız oluyor ve psikolojisi gittikçe daha çok bozuluyor. Günün birinde Alex ve Blinky yolda gördükleri insana benzeyen robotu şaşkın bakışlarla izliyorlar. Robotun poşeti yırtılınca Alex umursamadan robota bakıp yoluna devam ediyor. Saklambaç oyunu sırasında Blinky, 100'den 1'e kadar sayıp Alex'i aramaya gidiyor, Alex ise sıkıldığı için oynamak istemiyor ve robotu dışarı gönderip yağmurda 1 milyondan geriye doğru sayması için gönderiyor, yani kısaca robottan kurtulmak istiyor. Alex'in ebeveynleri kavga etmeye devam ettikçe, çocuk tüm sinirini zararsız robottan çıkarmaya başlıyor ve Blinky'ye sayı saymasını söylüyor, sonra vazgeçip yere beyaz bir boya döküp temizlemesini emrediyor. Robotun, sorun yok, hemen yaparım demesine rağmen, çocuk robotun devreleri ile oynamaya devam edip kafasını karıştırıyor, daha sonra ise tüm ailesini, köpek dahil öldürmesini emredebileceğini de ekliyor. O sırada robot kısa devre yapıp, sürekli sorun yok kelimesini tekrar etmeye başlayınca, çocuk annesine seslenip robotun bozulduğunu söylüyor, annesi de çocuğa, robotu kapatıp açmasını söylüyor. Ve giderken de eğer döktüğü boyayı hemen temizlemezse, robota Alex'i yıkayıp akşam yemeğine hazırlamasını söyleyeceğini de ekliyor. Alex ise kapatıp açtığında, robota hemen burayı temizlemesi için bağırmaya başlıyor. Gece Blinky, Alex'in odasına gelip 1 milyondan geri saymaya başlayınca, Alex robota hemen susmasını ve odasından çıkmasını söylüyor. Ertesi gün Alex, annesine bu robottan sıkıldığını ve ona artık güvenmediğini söylüyor, sonrasında ise televizyon karşısında uzanırken, robot gelip Alex'e oyun oynamayı teklif ediyor. Alex de nedensizce sinirlenip kumandayı robotun kafasına atıyor ve kumanda sekerek masadaki bardağı kırıyor, çocuk yine robota nedensizce bağırıp ortalığı temizlemesini söylüyor. Cevaben yine, sorun yok diyen robot, mutfaktan elektrikli bıçağı alıyor. Akşam yemeği sırasında robot, yemeği beğendiler mi diye soruyor. Ebeveynler, yemeğin güzel olduğunu söyleyerek Alex'in nerede olduğunu soruyorlar, robot ise, Alex burada diye cevap veriyor, tam olarak önünüzde. Eve polis geldiğinde robot, kanlı mutfak masasını temizlemeyi bitiriyor ve memurlara kapıyı açıyor, daha sonra ise polis memurlarından da haber alınamıyor.